Esselamu Aleyküm. Cümleten merhabalar. Kur'an-ı Kerim'de Ra'd Suresi 11. ayeti kerimede Allah şöyle buyuruyor. Bir toplum kendinde olanı değiştirmedikçe Allah bu toplumu değiştirmez. O toplumu değiştirmez. Yani iyilik veya güzellik, bir toplumun iyiliği, topluma iyilik veya güzelliğin gelmesi bizim elimizde. Biz de her şeyi Allah'tan bekleyerekten düzelmeye çalışırsak daha çok bekleriz. Sosyal medyaya baktığımız zaman görüyoruz ki özellikle siyasi olarak bugün mesela gündemde olan konulardan bir tanesi işte siyasi parti milletvekillerinin dün kara dediklerine bugün beyaz demesi, bugün beyaz dediklerine yarın kara demesi, farklı farklı tutumları olması toplum tarafından çok eleştirildi. Aslında bunun eleştirilecek bir tarafı yok. Herkes kendine bakması lazım. Acaba benim durumum nasıl? Toplumun durumu nasıl? Toplum gerçekten tutarlı mı? Yok, tutarlı değil. Onun için de toplumun seçtiği adamlar, kişiler böyle acayip garayip davranabiliyorlar. Dün kendisine söylen adam, dün kendine söylen adamı baş tacı yapıyor. O adam da utanmadan karşı tarafa gidiyor. Böyle iddialı cümleler kuruyor. Değişik konuşmalar yapıyor. Şahsen bunları biz dinleyince, ben dinleyince ben utanıyorum. Müslüman olanın, adam olanın tutarlı bir davranışı olması lazım. Dün ak dediğime bugün kara diyemem. Veya da dün kara dediğime bugün ak diyemem. İnsanın her şey para değil, makam mevki değil. İnsanda onur, haysiyet olması lazım. Ya bu dünyanın üstü olduğu gibi toprağın altı da var, hesap da var. Yani her şey menfaate göre değerlendirilmez ki. Ha, topluma şöyle genel olaraktan baktığımız zaman maalesef toplumumuz bu manzarayı büyük bir çoğunlukla hak ediyor. Yani insan onurlu bir varlıktır. Allahu Teala Tin suresinde öyle buyuruyor. Biz insanı en güzel şekilde yarattık diyor. Bu şerefli olan insan da şerefli bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Yani böyle insanın onuruna yakışmayacak şekilde hareket etmemesi lazım. Mesela bir partiden, bir gruptan oy alan milletvekili partisinden istifa edebilir. İstifa ettiği anda milletvekilliğinden de istifa etmesi gerekiyor. Şahsiyetli duruş bunu gerektirir. Ama toplum da buna itiraz etmesi lazım. Kardeşim sen dün bize kötü diyordun, biz ne yaptık ki iyi olduk? Veya da sen nasıl bize geldin, hangi yüzle geldin diye bunu sorgulaması lazım.
Ama maalesef giden de gelen de bunu sorgulamıyor ve bu şekilde toplum çürüyor. Toplum çürüyor. Çürüyen toplumların da insanlar medeniyeti içinde yer alması, başarılı olması pek mümkün görünmemektedir. Ne yapmamız gerekiyor? Kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Onurlu bir çizgi takip etmemiz gerekiyor. Dava adamıysak dava adamı gibi davranmamız gerekiyor. Dava adamı değil de sıradan bir vatandaş isek orada da sıradan bir vatandaş gibi düzgün bir şekilde davranmamız gerekiyor. Şunu unutmamak lazım. Sorgulamaktan kaçınmamak lazım. Hesap sormaktan korkmamak lazım. Yani bir açığı olmayan insan, yanlış yapmayan bir insan Allah'tan başkasından korkmaz. İnsan Allah'tan da korkmaz. Allah'ın emir ve yasaklarına uyan insan Allah'tan niye korksun ki? Özellikle bizim gibi olan yöneticilerden niye korkalım ki? Kanuna, hukuka saygılıysak eleştiri hakkımız tabii ki var. Hakaret etmedik müddetçe, küfür etmiyorsak tabii ki eleştireceğiz. Onlar bizim Tanrımız değil, onlar bizim Rabbimiz değil. Onlar da bizim gibi insan. Biz onları o makamlara getiriyoruz. Ve onlar düzgün olsun, insanlara düzgün hizmet etsinler diye biz onları o makamlara getiriyoruz. Yoksa başımıza kral olsunlar, tanrıcılık oynasınlar diye o makamlara getirmiyoruz. İslam tarihinde gördük. Hazreti Ömer'i bile bilesi fazla. Hazreti Ömer'i eleştirmişler, sormuşlar, sorguya çekmişler. Kısaca anlatmak istiyorum. Ganimet mallarından herkese kumaş dağıtılıyor. Dağıtılan kumaşlardan herkese yarım elbise çıkıyor ama Ömer hutbeye çıkıyor bir cuma günü. Bakıyorlar aynı kumaştan Ömer'in elbisesi sağlam. Ömer'e sağlam bir elbise çıkmış. Adamın birisi diyor ki, ey Ömer, sen bize itaat et. İşittik, işitin ve itaat edin dedin ama biz sana itaat etmeyiz. Niye diyor Hazreti Ömer? Bize verdiğin <clears throat> elbiseden yarım kumaş çıktı, yarım elbise çıkıyor ama görüyoruz ki senin üzerindeki kumaş tam, sen bizden fazla almışsın, bu nasıl olur? Hazreti Ömer adama sen kimsin lan demiyor. Sen kimsin de beni sorguluyorsun demiyor. Hemen o Abdullah'a diyor ki Abdullah sen cevap ver. Abdullah da kalkıyor diyor ki ey cemaat, babam halife, devlet başkanı biliyorsunuz. Halifenin elbisesi eskiydi. Ben hakkımı, ganimetten olan hakkımı Ömer'e verdim ve halife kendine sağlam bir elbise yaptırdı. Hazreti Ömer'i sorgulayan adam diyor ki tamam Ömer, ey halife tamam, sana işittik ve itaat ettik. Şimdi biz <laughs> yöneticileri eleştirdiğimiz zaman belki yöneticiler bize bir şey demiyor ama onun yalakaları, onun yancıları bizi gömmeye çalışıyor. Hayır hayır, olmaz. Biz hakkı ve hakikati söylemek zorundayız. Biz yöneticileri hizmet etsin diye seçiyoruz. Bu. Hizmet etsin. Bu kadar. Yani başka bir şey değil. Bize krallık yapsınlar diye değil. Başımızda böyle ceberrut olsunlar diye değil. Sadece ve sadece hizmet etsinler diye seçiyoruz. Ben hizmet etmek istemiyorum. Kardeşim o zaman sen hizmet etmek istemiyorsan kenara çekilirsin. Kenara çekilirsin. Senin yerine güzel hizmet eden bir insan gelir. Hem hizmet etmek istemeyip hem de o görevde kalmak istersen o zaman kul hakkına girersin. Bu milletin vebalini omuzuna alırsın. Allahu Teala da bunun hesabını sana sorar. Beceriksiz adamları seçen halka da Allah soracak. Beceriksiz adamları, hadi bir defa seçtin, yanıldın. Ama aynı adam beceriksiz adamı benden diye ikinci defa seçiyorsan, üçüncü defa seçiyorsan o zaman onu seçen adamlar da vebalde. Başka? Böyle adamların seçilmesine itiraz etmeyen din adamları da vebal altında. Din adamı demek sadece namaz kıl, oruç tut falan değil. İbadet yönü de değil. İslam'ın ibadet yönünü gündeme getiren adam değil. İslam'ın sadece ibadet yönü yok ki. İslam'ın sosyal yönü de var. Devlet yönü de var. Yani düşünsenize bir imam efendi, bir hoca veya da bir din adamı diyelim. Az maaş alan toplumun az maaş almasını gündeme getirmiyor. Zulme uğrayan, haksızlığa uğrayan işçilerin haksızlığa uğradığını gündeme getirmiyor. Varsa yoksa camiye para verin, namaz kılın, oruç tutun. Böyle bir din adamı olamaz. Bekarları evlendirmesi için, fakirlerin ev bulması için, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını giderme için her türlü konuşmayı yapması lazım. Bilimden, ilimden konuşması lazım. Yani görüyoruz şu anda özellikle de bugünümüzde işte görüyoruz Amerika'nın dünyaya yapmış olduğu ceberrutlu hocalar, din adamları yöneticilere nükleer elde etmenin farz olduğunu her gün söylemesi lazım.
İslam ümmetinin birlik olmasını her gün söylemesi lazım. Aman ne olsun bana ne, onlar yapar diye köşeye çekilirlerse onlar da vebale girmiş bulunmaktadır. Yani hesap edin. İmamlar, hocalar hiç konuşmuyorlar. İslam birliğinden konuşmuyorlar. Ya İslam ülkeleri paramparça edildi. <clears throat> Hala etkili hocalardan bir ses yok. İslam birliğinin oluşturulması üzerine bir konuşma yok. Bunda vebal sade Amerika'nın yönetiminde mi? Bizde asıl vebal bizim üzerimize. Biz niye birlik olmayı gündeme getirmiyoruz? Bakın İran şu anda topun ağzında. Suriye'yi bitirdiler, Libya'yı bitirdiler, işte Yemen'i bitirdiler, Sudan'ı bitirdiler. Mısır'da zaten bir hayır yok. İslam ülkeleri bitti. Önümüzde kala kala tek İran kaldı. Bazı hocalar, bazı kişiler utanmadan hala bu ortamda bile mezhepçilik yapıyorlar. Mezhepçilik yapıyorlar ve ümmetin arasına fitne sokuyorlar. Geçmişi karıştırıyorlar. Bu insanların söylemiş olduğu sözden, konuşmalardan kim razı oluyor? Emperyalizm ve Siyonizm mi memnun oluyor yoksa Müslümanlar mı memnun oluyor? Bunu düşünmek lazım. İran düşerse sıra Allah korusun bize geliyor. Bu konuda Müslümanların dikkatli olması gerekiyor. İnşallah sürçülisan eylememişizdir. Söylediğimiz sözleri bir dünyalık menfaat için söylemiyorum. Burada hiçbir dünyalık menfaatım yok. Allah biliyor. Tek derdim gariplerin, mazlumların yüzünün gülmesi, ümmeti Muhammed'in bir an önce birlik olup ayağa kalkması, zalimlerin karşısında sert bir duvar olması. Yoksa bizi teker teker bitirecekler ve bizi köle yapma için ellerinden geleni yapıyorlar. Biz direneceğiz, mazlumun yanında olacağız, haklının yanında olacağız ama asla ve asla Siyonizm ve kapitalizme köle olmayacağız. Kapitalizme ve Siyonizme ve onların uşaklarına asla köle olmayacağız. Son sözümüze, son nefesimize kadar hak ve hakikati söyleyeceğiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.